Dın. Dın dın. Dın dın. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz şimdilik bir resim görüyorsunuz ama içinde daha birkaç resim var. Bugün sizlerle beraber e, benim böyle bir dosyam var, resim dosyam. Çizdiğim ve en güzel olan resimlerimi bu dosyanın içine yerleştiriyorum. O zaman hadi göz atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resimlerimi buraya dizdim. O zaman şu üstteki resimden başlayabiliriz. Burada bir, herkesin bildiği gibi Among Us e, oyununda e, oyuna başlamadan önce gösterilen böyle şekilli çizdim. Hemen bir sonraki çizimime geçiyorum. Bu bir B harfi arkadaşlar. Açılı bir B harfi. Böyle. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini tamamen ben çizdim. Burada çok tatlış bir tavşancık var. Böyle. Şimdi gelelim bu resme. Burada herhangi bir ünlü var. Ee, yani tam olarak kim olduğunu tasarlamadım. Öyle çizdim. Yanında bir koruması var. Gördüğünüz gibi. Siyahlı. Bir disko topu var. Böyle bu resmimiz. Sonra burada bir balerin resmimiz var. Burada balerinimiz var. Sonra burada e, patikleri var. Burada da bir patiği var. Şurasını yaptığıma çok üzüldüm arkadaşlar. Orası şuraları çizerken pıt kenara kaydı birazcık. Şimdi geldik bu resmimize. Bu resmimiz Harley Quinn ve Joker. Gördüğünüz gibi burada Harley Quinn var. Elinde bombası ve sopası var. Böyle.
Burada ise Joker var gördüğünüz gibi. Ee, onun da eline sopa koymak istedim. Aynı şeyle kullansın istedim. Böyle gördüğünüz gibi ha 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 diye dövmeleri var. Ve e, Joker'in saçları yeşil biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki yüzünü de böyle yaptım. Şimdi gelelim bu sanatımıza. Bu sanatımızın adı aborjin sanatı. Böyle aborjin sanatında bir resim işte kaplumbağa olur, kertenkele olur benim yaptığım gibi. Bunların yanlarına böyle nokta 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 bunları devam ettirip böyle ben istediğim için köşelerine birazcık şöyle yaylandırma koydum ki resim boş görünmesin diye. Geldik son resmimize. Gördüğünüz gibi burada bir um, partideler bu iki kız. Burada bir disko topu var. Girl yazıyor. Kız yani. Burada içecekler var. Lim, e, limonlu limonlu. Burada kurabiyeler falan var. Falan var. Burada kızlar var. No yazıyor. E, bir kızın tişörtünde. No hayır demek bu arada bilmeyenleriniz için. Burada da bir kız var, kızımız var. Bu kız bu kızın, bu kız da bu kızın arkadaşı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir de e, o resimlerimin olduğu dosyanın üzerindeki şekilleri göstereceğim. Aborjin sanatında yaptığım gibi buna da böyle noktalar koydum. Böyle. İçini açıp resimlerimizi koyabiliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma hala ve hala ve hala ve hala lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.